Hep çıtayı yükseltmek. Ben kendi işimde çıtayı hep yükselttim. Belediye başkanlığında da yükselttim. Dedim ki Gölmarmara ilkleri yapacağım. Gölmarmara'ya doğal gaz getireceğim. Herkes güldü. Doğal gaz geldi. Gölmarmara'ya GES kuracağım belediye. Herkes güldü. Gölmarmara'ya HES kuracağım. İşte kurdum. Gölmarmara'ya sulama yapacağız dedik. 50.400 dekar yer sulanacak dedik ve başlıyoruz bu yıl. Bizim Gölmarmara çiftçimiz çok vizyonu gelişti. Damlama sulama Türkiye'de ilk gelen yerlerdendir. Devlet teşvik ettirir. İşte cazibeli su yaparım ama damlama sulama yaparsa. Zaten bizim Gölmarmara çiftçimiz bunu geçeli 15-20 yıl önce geçti Gölmarmara çiftçisi. Yani yeniliklerin hepsini kapıyor. Ve biz Gölmarmara çiftçisine ve Akhisar çiftçisine öyle bir hizmet edeceğiz ki onları dünya piyasalarında rekabet ettireceğiz. Yani üründeki maliyetini, sulama maliyetini yarı yarıya düşüreceğiz. Kaç para elektrik maliyeti gidiyor sondajda? Diyelim ki 80 lira gidiyor. Biz bunu 40 liraya düşüreceğiz, 30 liraya düşüreceğiz. Düşüreceğiz ki onlar rekabet edebilsin, mallarını dünya piyasalarında satabilsin. Bizim çiftçimiz, Gölmarmara'nın çiftçisi çok akıllı, vizyonu geniş ve çalışkan. Malını değerlendirebiliyor. Nerede bir yenilik çıksa kapar getirir. Nerede bir tarım fuarı varsa çıkar, bunu takip eder, Gölmarmara'ya getirirler. Bundan dolayı Gölmarmara çiftçisinin ufku geniş olduğundan dolayı Devlet Su İşleri de bu yatırımı yaptı. Onlardan da Allah razı olsun diyorum.